Değerli kardeşlerim, bir Kutup Yıldızları programında yine sizlerle birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi beşinci bölüme geldik. Hocaefendi ve arkadaşları İzmir Sıkıyönetim Mahkemesi tarafından tutuklanıyorlar ve Bademli'deki e, hapishaneye konuluyorlar. Şimdi bugün biraz buradan, yani Bademli'deki bu hapishaneden söz edeceğiz. İnsanlar tabii ki imtihanlarda belli oluyorlar. Orada hayat bambaşka akıp gidiyor ya da akmıyor. Sıkıntılar, ızdıraplar, dertler üşüşüyor insan üzerine. Duvarlar insanın üzerine üzerine geliyor orada. Akşam on sekizde kapılar kapanıyor, demir kapılar, gardiyanlar bırakıp gidiyor ve ta sabah altıda açılıyor. Tuvalet ihtiyacı, her şey ihtiyacınız o odanın içerisinde. Tuvalet falan da yok tabii ki. Sabretmeniz gerekiyor ya da bir takım ilkel imkanlarla o ihtiyacınızı gidermeniz gerekiyor. İnsanlara bunlar neden yaparlar gerçekten anlamıyorum. Bir insan suçlu olabilir. Suçunun cezasını çekiyor zaten. Çekmeli de. Ama insanlara işkence niye yapılır? Neden yapılır? İnsan onuruyla neden oynanır? Gerçekten bunu anlamak çok zor. Sonuçta aynı ülkenin insanlarısınız. O diyor ki ben haklıyım. Diğeri diyor ki ben haklıyım. Ona göre sen suçlusun, sana göre belki o suçlu. Ama önce insanların birbirini dinlemesi ve birbirini anlaması gerekiyor bence. Aslında Hocaefendi yıllar içerisinde işte bunu yapacak. Mahalleleri buluşturacak, insanları buluşturacak, aynı sofra etrafında insanları konuşturacak. Bu çok önemli, çok değerli adımlar attı Hocaefendi gerçekten insanlık için. Ama şimdi hapishane şartları tabii ki çok ağır.
Hapishaneye biliyorsunuz görüşmeye gelenler olur. Ziyaretçiler gelir ama o yıllarda kim gelir? Yalnız yıllar. Fakat bir gün Hoca Efendi'ye ziyaretçin var diyorlar. Baban geldi. Erzurum'dan kalkmış, Ramiz hocamız o yaşlı haliyle oğlunu görmeye gelmiş. Oradakiler oğlu gözetliyorlar. Acaba ne yapacak? Kalkıyor, tıraş oluyor, abdest alıyor, ceketini giyiyor, güzel kokular sürünüyor ve babasıyla görüşmeye gidiyor. Oradakiler babayı gözlüyorlar ne yapacak diye. Baba oğlu daha görür görmez ceketinin düğmelerini ilikliyor. Saygıyla oğlunun yanına yaklaşıyor. Oğul saygıyla babasına yaklaşıyor. Ve tel örgüler arkasından ilk görüşme oluyor. İlk söz. Baba hoş geldin. Nasılsın? Annem nasıl? Annem nasıl sözü babayı perişan etmeye yetiyor. Annen köye gitti oğlum diyor ama bir oh çekiyor ki baba iki büklüm. Anladım diyor. Enver amcan rahatsızlanmış, annen köye gitti deyince anladım. Babamın oh sesinden anladım ki Enver amcam öldü. Babam tel örgünün bir yanında, ben bir yanında dakikalarca ağladık. O hazin sahneyi hiç unutamam. Sonra öğrendim ki Enver amcam benim tutuklandığımı duyunca ateş almış gibi bizim eve gelmiş. Hoca Efendi'yi tutuklamışlar. Hoca Efendi'yi tutuklamışlar. O ızdırapla evine gidiyor ve bir daha kalkamıyor. Annem meğer onun için köye gitmiş. Babam da benim yanıma gelmiş. O baba bir ay kadar kalıyor İzmir'de. Nerede? Geçen sohbetimizde dediğimiz gibi Mustafa Birlik abilerin evinde. O ev hizmete ilk sahip çıkan ev. Hoca Efendi'ye ilk sahip çıkan aile.
Annemiz her gün yemek yapıyor. Oğlu Abdullah'la ve Ramiz hocamızla birlikte Bademli'deki hapishaneye yemek gidiyor. otuz santimetre çapında büyük sefer tasları, üçlü, dörtlü, altılı olur ya böyle. Birisini diyor Ramiz hocamız alıyordu diyor Abdullah abi. Birisini de ben alıyordum. Yaşım da daha gençtim o zamanlar. Taşımakta zorlanıyordum annemin koyduğu o yemekleri. Bademli Nizamiye'ye vardığımız zaman, hapishanenin Nizamiye kapısına vardığımızda artık arabamızı içeri almıyorlar. Bir buçuk kilometreye yakın o tozlu yolu yürümek zorundaydık. Ramiz Hoca Efendi yaşlı bir insandı. O zorlanıyor, ben zorlanıyorum. Her gün aşağı yukarı böyle boşları alıyoruz, doluları bırakıp geliyoruz. Eh, o bir ay içerisinde yaklaşık üç defada mahkemeye çıkarılıyorlar. Artık Bademli'ye gelen gelene Avukat Bekir Berk, Mustafa Asutay, Doktor Kait, İzzettin Hoca, şimdi yine içeride olan paşamız. İşte tam elli beş kişi oluyorlar. Tıpkı Risale-i Nur davalarında olduğu gibi neresi dava açmışsa hangi şehir bütün Anadolu'yu oraya topluyorlar ya. İşte o günde İzmir dava açıyor sıkı yönetim. Her taraftan insanları oraya topluyorlar. Şimdi bir gün diyor ilk mahkeme olmalı. yirmi üç yirmi dört kadar hocayı, din adamını getirmişler. Kestane Pazarı talebelerini getirmişler. Ve Hoca Efendi'yi Ege Bölgesi koordinatörü gibi göstermeye çalışıyor Nurattin Soyer. Çünkü koordinatör ya da yönetici olunca daha rahat ceza verebiliyorlar, daha yüksek ceza verebiliyorlar. Onun için onu tescil etmek istiyorlar. Albay Mehmet Çatalkaya oraya davet edilmiş tanık olarak. Kestane Pazarı Derneği Başkanı merhum Ali Rıza Güven oraya davet edilmiş. Talebeler diyorlar ki bakın siz aleyhte şahitlik edin, hepinizi bırakacağız.
Bazıları buna meyledenler oluyor tabii ki. Ama içlerinden bazıları asla. Bunlardan birisi de Necdet Başaran hocamız. O yıllarda gencecik bir talebe. Savcı diyor ki, aleyhte şahitlik et, seni bırakayım, sizin bir suçunuz yok. Bize bunları yaptıran Hocaefendi deyin kafi. O tabii buna yanaşmayınca senin diyor bıyıklarını cımbızla tek tek yolarım diyor. O da yolarsan yol diyor. Bıyıklarını cımbızla tek tek yolmuyor belki ama onu da oraya yolluyor. Hapishaneye yolluyor. Tutukluyor. Ne yazık ki o yirmi üç yirmi dört hocanın tamamı aleyhte şahitlik ediyor. Ne acıdır, ne hazindir. Halbuki Hoca Efendi'nin bütün hayatı gözlerimizin önünde, insanların gözü önünde. Ne yapıyor, ne anlatıyor? Öğrencileri kampa götürüyor, cami kürsülerinden kükrüyor ve konuşuyor, Kur'an kursu talebelerine ders veriyor, çevre hizmetlerine gidiyor, kahve sohbetleri yapıyor, insanları imanla, Kur'an'la insanları tanıştırıyor. Başka bir şey yok. Ah kıskançlık, ah korku. Ama Albay Mehmet Çatalkaya hiç de öyle değil. Bu kampları diyor, bizimdi bu kamplar diyor, sahipleniyor kampları. Kamplarda diyor sizin dediğiniz gibi herkes sarıklı cübbeli değildi. Sadece bir imam ve müezzin de sarık ve cübbe vardı diyor. Doğru değil diyor. Ve bu kamplar eğitim kamplarıydı. Çocuklar dinini öğreniyor, ders çalışıyor. Ben Hoca Efendi'nin hep kürsüsünün dibinde oldum ve onu dinledim. Tekrar buradan çıktıktan sonra da yine Hoca Efendi'yi oturup kürsüsünün dibinde onu dinleyeceğim diyor. Evet, askere yaraşır bir vatan evladı olarak o gün Hoca Efendi'yi savunanlardan birisi işte o. Bir diğeri Kestane Pazarı Derneği Başkanı Ali Rıza Güven Bey. O diyor ki, Sayın Savcı, Sayın Hakimler, ben Hoca Efendi gibi mümtaz bir insan görmedim.
Kur'an kursunun yemeğinden yemez Hocaefendi. Telefonlarını kullanmaz. Oradaki öğrencilerin başında durmasından ve onlara ders vermesinden dolayı da herhangi bir ücret de almaz. O sadece devletin kendisine tahsis ettiği maaşıyla geçinmeye çalışır. Onun da önemli bir kısmını yine talebelerin ihtiyaçlarına harcar. Kampları yapmasını biz istedik. Lojistik destekleri biz sağlamaya çalıştık. Hoca Efendi'nin herhangi bir suçu, bir günahı yoktur diyor. O da kahramanca Hoca Efendi'yi müdafaa ediyor. Herhangi bir delil bulamıyorlar ama yine de tutukluluğuna karar veriyorlar. O gün akşama doğru Abdullah Birlik abi ile Ramiz hocamız melül ve mahzun bir şekilde mahkemeden dönüyorlar. Patlıcanlı yokuşunu çıkarken pencereden annemiz Abdullah Birlik abimizin annesi Hoca Efendi'nin yüzünü görüyor. Mor bir bulut gibi. Yukarı çıkınca diyor ki Hoca Efendi çok mahzunsun diyor. Moralin çok bozuk diyor. Hemşirem diyor. Bugün bir pazar kuruldu diyor. Din iman pazarı kuruldu, din satıldı, iman satıldı diyor. Ne yazık ki bugün de aynı şeyleri yaşamıyor muyuz? Din iman pazarı kuruluyor. Dinler satılıyor, imanlar satılıyor. Halbuki hakikati herkes çok iyi biliyor. Nedense doğruyu haykıran sesler cılız çıkıyor. O gün hiç değilse o askerin Mehmet Çatalkaya'nın sesi gibi bir ses çıkmalı değil mi? O gün hiç değilse sıkı yönetim komutanlığı döneminde bile, sıkı yönetim döneminde bile, bin dokuz yüz yetmiş birlerde bile bir Kur'an kursu derneği başkanı Ali Rıza Güven'in sesinin mertçe yiğitçe çıktığı gibi bir ses mertçe yiğitçe çıkmalı değil mi? Bütün bütün de çıkmadı diyemeyiz ama fakat Ramiz hocamızın dediği gibi hakikaten din ve iman pazarları kuruluyor. Makamlar uğruna, mevkiler uğruna, üç günlük dünya uğruna dinler, imanlar satılıyor.
Şimdi o yıllarda ne yazık ki vatan evlatları bir bir tutuklanıyor. İdealleri olan, sevdaları olan varsa evet tutuklanıyorsunuz. Hocaefendi ve arkadaşların olduğu yerde solcu gençler de var. Onların da davası tabii ki memleket. Memleketin refahı, memleketin huzuru, memleketin e, özgürlüğü onlar için. Ama onlar memleketin kurtuluşu için Avrupa emperyalizmi diyorlar, Amerikan emperyalizmi diyorlar. Onlara karşı çıkıyorlar. Komünizmin bir kurtarıcı ideoloji olduğunu düşünüyorlar. Ne yazık ki işte o yetmişe kadar, yetmiş bire kadar üniversite olayları, talebe olayları, ülkücüler, dev gençler derken vatan evladı birbirini kırıyor, birbirini öldürüyor. İşte sıkı yönetim gelince de Türkiye'ye sığamayan o genç delikanlılar hücrelere, koğuşlara sığmaya başlıyorlar. Bir gün o solcu gençler çok belli ki hüzünlü bir durum var, çok acı bir durum var. Hepsi murakabeye dalmış kumrular gibi mahzun ve melül öylece duruyorlar. Bir ara gardiyan gelince bugün başımızda derdimiz var, bırak bizi yalnız bırak diyorlar. Kapıların arkasına ranzaları çekerek gardiyanları da içeri almıyorlar. Mustafa Birlik abi diyor ki Hoca Efendi'ye, şimdi diyor bunlar bizi rehin almasınlar diyor. Ne yapsın onlar bizi diyor. Zaten onlar bizi rehin alsalar yönetimin canına minnet, bizim ölmemizden onlar zaten memnun olurlar diyor. Bizi kurtarmak için gelmezler bile. Onun için bizi rehin almazlar. Bir şey ifade etmez o, korkma diyor. Şimdi orada Avukat Bekir Berk abi de vardır. Orada çöp dökme bile bir nimettir biliyor musunuz? Çünkü dışarı çıkıyorsunuz, güneşi görüyorsunuz, havayı, özgürce bir hava solukluyorsunuz, ağaçları görüyorsunuz. Gardiyan çöp diye bağırınca, kapılar açılınca o anda Bekir Berk abi herhalde yani ranzada ya istirahat ediyordu ya da duymadı, her neyse. Hocaefendi ona bir laf gelmesin diye onun çöpünü alıyor ve dökmeye gidiyor. Ama işte o hassas ruh ondan da rahatsız oluyor. Hoca Efendi'ye belli ki tatlı bir sitem ediyor. Neden benim çöpümü sen götürüp döküyorsun? O kendi işini kendi görmek isteyen bir insan hakikaten.
Şimdi sonra da e, o söylediğinden de pişman oluyor ki Hocaefendi ah benim bu hafakanlarım diyor. Ah benim bu hafakanlarım. Biliyor musun neye benziyorum ben burada diyor. Ben burada diyor kafese kıstırılmış bir aslana benziyorum diyor. Avukat Bekir Berk abi sürekli hukuk kitaplarını karıştırıyor. Risale-i Nur'ları karıştırıyor. Eğer varsa tabii orada bilemiyoruz. Ee, ve oradan savcıların, hakimlerin boşluklarını bulmaya çalışıyor. Bazen de önemli bir madde, önemli bir e, bölüm bulduğu zaman Hocaefendi diyor gece beni kaldırır. Kalk kalk Hocaefendi bak öyle bir yer buldum ki, öyle bir madde buldum ki anasını ağlattım onların der diyor. Öyle konuşur. Şimdi ve bazen geceleri bir saat ya uyur ya uyumaz. Sürekli o müdafaa hazırlamakla meşgul. Öyle bir insan Avukat Bekir Berk abi. Geçen sohbetimizde demiştim ya, mahkemede mahkemede e, savcı üstadımıza alçak deyince alçak sensin diyecek kadar mahkeme salonlarında cesur ve kahraman ve berk gibi, yıldırım gibi sesiyle gürleyen bir insan. Yani o kefenini çantasında taşıyan bir insan. Hakikaten korkusuz bir insan. İşte o korkusuz insanlarla, hakikaten yüreği imanlı bir genç topluluk için çarpan insanlarla hizmetimiz bugünlere gelmiş değerli kardeşlerim. Bugünlere gelmiş. Şimdi Hocaefendi o solcu gençlerin bir gün çok üzüntülü oldukları günden bahsetmiştik ya. Meğer çok sevdikleri, kendi davalarının direği kabul ettikleri, rüknü kabul ettikleri iki insan İbrahim ve Nedim isminde bir çatışmada öldürüldü haberi gelmiş. Meğer üzüntüleri de o. Hatta üzüntüden bazıları bayıldı diyor Hocaefendi. O kadar üzüldüler. Sonra anlaşılıyor ki evet İbrahim o çatışmada ölmüş ama fakat Nedim yaralı kurtulmuş, yakalanmış ya da işte sorguya alınmış, işkenceden geçirilmiş. Günler sonra diyor oraya onu da getirdiler Bademli'ye.
Öyle işkence yapmışlar ki neden insanlara işkence yapılır anlamıyorum. Topuk kemiğine varıncaya kadar sökmüşler. Ayaklarını usturayla yarmışlar, tuz basmışlar. Aylarca gözümün önünde o delikanlının sekerek yürüyüşü karşısında yüreğimden hep kan damladı diyor Hocaefendi. Solcu gençler onunla iftihar ederlerdi. Daha sonra yine onların çok sevdikleri başka birisini daha getirdiler. Kadir. Hakikaten Kadir de çok zarif bir insandı. Çok kibar bir insandı. O gün Hocaefendi, o gün Hocaefendi gençliğin sol yelpazesiyle orada tanışıyor. Mahkemede, hapishanede, koğuşlarında tanışıyor. Vatan evlatlarının telef olduğunu görüyor Hocaefendi. Ve o gün şöyle diyor. Eğer bu idealist insanların kalplerine bir de iman misafir olsa var ya, bunlar günümüzün sahabeleri olurlar diyor Hocaefendi. Evet değerli kardeşlerim, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalınız.